Evet arkadaşlar, şu an benim eldivenlerim var. Arkadaşlar açma açalım, açalım. Olduklarını biliyorsun. Herkese merhaba. Şu an böyle patates yiyoruz. Cips yaptık. Ay çok sıcak ya. <laughs> Şu anda yanımda Rüyoş var. Ve bugün bir sabahlama videosu çekiyoruz arkadaşlar. Siz ben sabah sabahlama videosunu çok istediniz. Bugün Rüya'ya sabahlayacağız. Rüya sabahtan beri bizde. Batuhan sabah bizdeydi ama Batuhan gitti. Sonra bize kalamaz. <laughs> Alınma Batuhan.
Bunu niye yarım bıraktın?
Hı?
Bunu niye yarım bıraktın?
Çok sıcaktı. <laughs> Ee,
Ah! <laughs> Yokmuş.
Dedi. Evet arkadaşlar, şu an size tekrardan bir açılış yapmak için buraya geldik. Böyle bir kendimize bir alan oluşturduk. Şu an şu an benim dolabımın içindesiniz yani. Bugün normalde biz hazırlandık, makyajımızı falan yaptık. Çünkü biz dışarı çıkacaktık. Ben işte gri bir etek giydim. Rüya da siyah bir etek giydi. Ee, ama olmadı çünkü biz bir anda karar değişikliği yaptık ve evde oturalım dedik. Ya benim onaylı arada.
Evet.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet.
Şimdi bu güzel Rüya bizde kalıyor. Biz ne yapacağımızı bilmiyoruz. Yani çok e, random gelişli, çok rastgele gelişli bir video olacak. Neyse, şu an bizim ilk başta yapmak istediğimiz şey bir Minecraft oynamak gerçekten. Rüya hayatında hiç Minecraft oynamamış. Nasıl yani? O yüzden ben ona Minecraft'ı bir öğretmek istiyorum.
Evet.
Sağ ol ya, beni onayladığın için. Bu arada yemeğimizi yedik. Az önce gösterdiğim gibi patates yiyorduk. Rüya açsan hala bir şey yapabiliriz ama.
Kek yapacak.
Kek yapacağız. Yani malzemeler varsa tabii bakacağız.
Ben.
Benim altımda hala etek var. Gri.
Ben dayanamadım, çıkardım.
Evet, o yüzden ben şimdi çıkaracağım yani daha rahat olmak amaçlı. Zaten eteğin altında şort var da. Neyse.
Kapat artık. <laughs>
Evet. Ben böyle bir eşofman giydim. I left this record baby, but I can't see straight anymore. Just dance, gonna be okay. Just dance, the record baby. Neyse, şu anda arkadaşlar hep beraber pasta yapacağız. Kek yapacağız da.
Kek yalnız.
Kek işte, pasta pasta demek daha tatlı, daha koket. Ama tabii ki evde hani pasta falan, pasta malzemesi var mı bilmiyorum. Süt var, acaba bozuk mu değil mi onu da bilmiyorum. Şimdi bakacağız.
Bak. Süt, şeker, ee, kabartma tozu.
Tamam, tamam aşkım. Çok biliyor sanki bir de. <laughs> Gerizekalı.
<laughs> Biliyorum kanka.
Sütümüz var iki tane. Hala patates yiyor bu arada. Obez. Obez.
Sensin o.
Ters obez.
Öyle deme sonra. Bu arada biz birbirimizi zorbalıyoruz ama yani öyle.
Şaka yani. Çok tatlıyız. <laughs> Çok tatlıyız. Sonraki malzememiz. Neymiş sonraki malzememiz? Şu an kek nasıl yapılır diye arattı bu arada. Üç adet yumurtamız. Aa, krem şanti var evde.
Evet.
Krem şanti mi yapsak üstüne? Süslemek için.
Kekin üstüne. Kekin üstüne.
Arkada güzel paket var. Evet, çok tatlı o krem şantili.
Krem şanti yapıyoruz üstüne, bir de işte şey falan. Çilek falan, meyve doğrarız.
Tamam.
Tamam. If you act together we could be just fine.
Iy, yeme onu gerizekalı.
<laughs> Ben de ilk kez deneyeceğim bunu.
Ben bunu küçükken gizlice şeyde yiyordum, tuvalette.
Ben bunu yiyordum.
Çok güzel değil mi?
Ben de bunu yiyordum ama biraz şey tadı var.
Bitirme, ben de yiyeceğim.
Sen bitir, ben istemiyorum. You have got to give. Burada mikserimiz var bu arada. Mikser bulduk. Televizyonu açıyorum. Ha, buradan şarkı mı açalım yoksa film mi açalım? Rüya. Şarkı mı açalım, <laughs> film mi açalım? Tamam, bir şarkı açalım. Açıldı. Hadi bakın ne açtım. Bon Appetit açtım.
We go.
All that you want boy. Bon, bon appetit baby. Evet, malzemelerimizi buraya koyduk bu arada. O makarnayı da ben yaptım. Övmek gibi olmasın. Tamam şimdi. Tamam, yani kuruyor
Ama tencerenin içinde yapma sebebimizi açıkla lütfen.
Tencere içinde yapıyoruz çünkü başka <laughs> diğer bir şey bulamadık.
Tavamız yok. Atalım, çöpleri onun içine atalım. Sürekli git yer yap. Ya da şu tabağa koyalım.
Kızım all that you want boy. Şimdi bunu çırpacak mıyım?
Mm-mm. Şeker koyacaksın içine.
Ne kadar?
Bir çay bardağı getir. Bakıyorum. Tarife.
Kameranın yerini değiştirdim. Şimdi bir su bardağı şeker.
Şeker.
Ay ters koyuyorum dur. Bir tam değil mi? Dolu.
Aynen. Sesimiz duyuluyor mudur?
Yani arkadaşlar bayağı hamarat olduğum doğrudur.
Evet, bayağı. <laughs>
Karıştı.
Konuş artık. Aa. I knew you were. Oradan düşmez o değil mi?
So you wanna play with magic? Ya sen otur kanka. Ya bana motivasyon desteği veriyor yani sadece. Elim yoruldu.
Ben ben yaparım. No, maybe. Yes or no, no, maybe.
Bir su bardağı süte ihtiyacımız var. Önce ben tadına bakayım.
Ben süt sevmiyorum.
Bir su bardağı değil mi?
Evet, şaşırdım.
O zaman dur.
Ay hayır sakın. Ay içeceğim sandım.
Ha var. <laughs> Ben direkt yağ koymak istemiyorum. Bak tereyağı konulmuyor mu bunun içine? Bu
Kurabiye, kurabiye de konuluyor tereyağı.
Aa, evet biliyorum. Benim de öyle.
A Y T matematik otuz dokuz doğru, fizik
A Y T ne tamam.
Perry, despite all of her best efforts, she just
Bekle dansını yapacağım. Evet.
Lütfen yapma.
Ay çıktım yanlışlıkla. Bak bilerek yaptım değil mi kanka? Ha, un koymadık. Un koymadık.
Koy. Ha.
Bu buçuk bardak olsun. Buçuk bardak ya.
Kanka zaten karıştıralım da bir. Kıvamına göre.
Evet. Bardaklarımızı böyle böyle alıyoruz arkadaşlar. Koyuyorum. Koyuyorum.
Koy. Tamam.
Bak tekrar da kullanılıyor bu arada.
Kanka su, suyla karıştır.
Nereye alacağız? Tereyağı mı?
Evet.
Nasıl?
Bayağı.
Şimdi buzdolabından ee, bir şeye bakıyoruz. Tereyağı bakıyoruz. Yok galiba tereyağı yok. Bizim evde tereyağı olmaması imkansız gibi bir şey. Şu an buzdolabının içine, <laughs> derinliklerine giriyorum arkadaşlar. Turşu ister misin?
Hayır.
Yok vallahi. Evet tereyağı yok, o yüzden ayçiçek yağıyla yapalım.
Bir kaşık.
Hadi gene kıyamadım. Hadi gene kıyamadım hadi. <laughs> Bu sefer kıydım kanka. <laughs> Niye geldi? Bence yeni açıldığı için falan.
Ya.
Beni alma.
Oy.
Yarısı gitti.
Şey.
Ay.
Çok becerikliyiz gerçekten.
Give me the little, I gotta juice. If I like it, that's what I get. Evet. Döküyoruz.
Kapat artık. Onunla yapışabilir.
Boyuyorum mübarek. Another drama, drama, but not for me, not for me. All I think about is karma. Evet şu an Taylor Swift dinliyoruz arkadaşlar. Bu arada neden Taylor Swift arkadaşlar? Neden linçleniyor bu kadın? <laughs> Şu an Rüya burada şey yiyor. Kalan şeyi yiyor. Hamurumuzu yiyor cidden çiğ çiğ. O kadar güzel yaptım arkadaşlar şimdi. Look what you made me do. Bu arada ben Taylor Swift çok severim. Rüya da çok sever yani. Bu kadar niye linçleniyor onu anlamıyorum. Ekstra hakkında şarkı yazabilir abi. Böyle böyle tercih ediyor. Kanye'yi de dinliyorum ama Kanye kişiliğini sevmiyorum. Kanye fanıyım ama Kanye kişiliğini sevmiyorum.
I'll be the actress starring in your bad dreams. I'm sorry, the oil seller can't come to the phone right now. Why? Oh, 'cause she's dead. Ah, ooh.
Look what you made me do.
Bu arada, bu arada arkadaşlar şu an pişiyor yani. Başardık. İnşallah pişecek. Çok güzel kokuyor şu an. Ay kek olacak gibi. Rüya oluyor. Evet arkadaşlar şu an benim eldivenlerim var. Ee, şey açacağım. Şu e, keki fırını açacağım.
Fırın.
İçinden kek alacağım. Bak kekimize bakın. Kekimiz çok güzel olmuş. Oo.
Oo.
Leziz. Ha, ben bunu şimdi e, şeyi mi alayım, altındakini mi alayım yoksa direkt keki mi alayım?
Altındakini çek azıcık, sonra oradan keki al.
Dur, dur, bekle.
Şimdi orayı geri itekle kek koyduktan sonra.
Dur, dur. Oh. Ay dur. <laughs> Nasıl oldu kek? Çok güzel oldu bu arada. Kek estetik duruyor. <laughs> Evet şimdi anneme gösterdim.
Çok güzel olmuş.
Annem.
Olmuş. Hmm, kokusu da güzel.
Güzel mi?
Görüntü de güzel. Elinize sağlık.
<laughs> İlk kez, ilk kez hayatımda ilk kez kek yaptım. Şimdi çok mutluyum, kek yiyeceğiz. Annemi de uyandırdım. Herkesi. Ardi'yi falan. Milan da yukarıda. Milan da gelecek birazdan. Milana! Ablan kek yaptı.
Ulaş, bence gayet başarılı. Hı? Yapma öyle.
Arkadaşlar kekimize bakın.
Çok kötü.
Çok güzel duruyor.
Çok kötü.
Benim video çek.
<laughs>
Bizim artık açlıktan ölmeyecek. Yaşasın.
Süslesek mi?
Neyle?
Evet, süsleyelim.
Krem şanti falan.
Krem şanti üstü garip durmaz, garip olmaz mı?
Çok ooo sıcak.
No. <laughs>
Nasıl güzel kesiliyor. Bakın içine.
Becerikli kızlar.
Nasıl pişmiş? Tam olmuş bak.
Beceriksiz kızlar.
Becerikli, yumuşacık. Nasıl puf puflu.
<laughs> Annem bizi övüyor oradan ya.
on puan.
Evet herkese tekrardan selam. Şu anda e, pastamızı yedik. Doğrusu kekimizi yedik. Bayağı lezzetli. Şu an elimde kumandam var. Rioş'um da burada. Beraber bir şey izleyeceğiz. Bir film izleyeceğiz. Sonra ne yaparız bilmiyorum. Yani TikTok falan çekeriz büyük ihtimalle. Belki YouTube'a shorts atarız. Sen niye gecenin ikisinde Antalyaspor formanı ve kolluklarını giriyorsun? Gel bir. Gel. Bu nerede? Uydu kablo bilmem bir şey bir şey diyor yani. Bu ne? Bu yeni bu yeni nesiller açıyor.
Geri zekalı.
Kanka benim ayaklarımı çekiyorsun. Ne ara bir dakikada yaptın?
Geri zekalı eve bastı.
Ne bileyim ya, bak kendimi çok salak hissettiriyorsun. Evet. Liseye dönüş izleyeceğiz. İkimiz de bunu izlememişiz. Öyle açıyoruz. Böyle bir konusu var. Bakalım. Evet.
Okay, ready?
Şu an tüm ışıkları kapatıyorum.
Okay. I know I have some things to be the best way.
Evet, soğuk su ve turşu.
Turşu.
Bir tek turşu aldık. Tam bir girl dinner yani.
I'm going.
Tuşumuz burada.
Okay.
Bu arada sonra da TikTok çekeceğiz.
Okay. I know I have some things to clear up, so
<laughs> Evet.
I thought this was going to be the best way.
Niye açılmadı? Açamazsam bayağı giderim bu arada.
I just didn't know how bloody hard it was going to be.
Bu ne? Açılmıyor. Zort. Zort bana aldı böyle.
And all I wanted was to get invited to the coolest club.
Ben açayım yaptı. Zort.
Like power of love. I mean, I'm not going to go to my.
Arkadaşlar ben makyajımı çok güzel yaptım bakın. Parlıyorum cidden, çok güzel oldu makyajım. Ama şimdi Rüya makyajını sildi. Ve Rüya makyajını silince de ben aslında makyajımın ne kadar şu an kötü hissettirdiğini fark ettim. Şu an kirpikler çok rahatsız ediyor beni. Ve yani çok çıkarasım geldi. O yüzden makyajımı çıkaracağım. Beni de getir kanka. Evet, gerçek yüzümüzü görmek için. <laughs> Katman çıktı oradan bir tane. <laughs> Katman eksikliği yaşadım.
Makyajı silenzi yaptık. Hala daha silenzi yapıyoruz.
Birkaç saat daha silenzi yapmayı planlıyoruz.
Çıkmayanzi yapıyor çünkü.
Ay lütfen Rüya'yı uyumaması için ikna eder misiniz ya? Bu kız uyursa vallahi bir tane çakarım suratına, bir daha uyuyamaz. Acıdan.
Ben Destina'yı çok seviyorum.
Ya gerizekalı.
Biz Destina'yla match giyindik.
Uhu.
Destina'dan aslında nefret ediyorum, hiç sevmiyorum. Kesin duymadın bunu.
Duyuyorum.
<laughs> Öyle. Bu kadardı.
Evet arkadaşlar, makyajı sildim. Sildik yani, artık doğal takılıyoruz biraz. Tüm <laughs> büyü bozuldu.
Bayağı.
Rüya şimdi ne yapacağız kanka? Şu an umurunda değilim. Rüya bana görüntü attıktan sonra şu an ben tek başıma ne yapacağımızı düşünüyorum. Ben bir dans yapmak istiyorum Rüya'ya. Çünkü hani ikimiz aynı şeyi giydik ya, yani meş falan. Evet Rüya, benimle dans eder misin?
Ederim.
Sağ ol Rüya, iyi ki varsın.
Honestly, like, I love her, but she's kind of a problem. No, and I hope that she's okay. And I felt super bad, but I'm also like,
Biz videoyu kapatma kararı aldık arkadaşlar.
Saati göster.
Saati gösterelim size. Saat beş on geçiyor. Şu an son olarak biraz deep talk yapıyoruz kız kıza. Burada Rüyoş'um var. Rüyoş'um gözükmüyor. Heh. Küçük boy bir <laughs> meyve tabağımız var içinde. E, yeşil çekirdeksiz üzüm ve böyle elmalarımız, böyle elmalarımız mevcut.
Bye.
Hepinizi öpüyoruz. Rüya sana görüşürüz de.
Bye.
İyi geceler. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviyorum. Biraz karmaşık bir video olabilir bu arada bu. Yok olmadı. İyi video oldu. İyi etmişimdir. Tamam. Bay bay.